Merhaba Sayın Kaymakamım.
Merhabalar.
Festivalle alakalı düşüncelerinizi alabilir miyim acaba?
Evet, daha önce de birkaç defa bir araya gelmiştik. 28 Eylül geldi, çattı. Evet, yelken etkinliğimiz son sürat başladı. Mavi Vatanımızda 45 tane yelkenlimiz Karaburun'dan rüzgarlarını arkaya aldılar ve rüzgarın başkenti Foça'ya geldiler. Buluşma noktasına geldiler. Mavi Vatan'da güzel bir seyir yaptılar. Onlarca gemicimiz güzel bir hünerlerini deniz Mavi Vatanımıza gösterdiler ve bizim Foça'da buluştular. Güzel bir etkinlik oldu. Urla'dan, Çeşme'den, Karaburun'dan, bizim kendi Foça'mızdan çıkan yelkenlerimiz Mavi Vatanımızda hünerlerini gösterdiler. Mavi Vatanımızda bir kez daha mühürlerini vurdular. Biz organizasyona katılan bütün yelkencilerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bu arada tabii bu organizasyonun başından sonuna kadar bir emeği geçen bir sürü arkadaşlarımız var. Onlar da burada ismini zikretmemiz gerekiyor. Başta tabii ki ev sahibimiz Mark Bonner Phokaia Beach Resort. Bu işin mutfağını onunla hazırladılar. Yelken Federasyonumuz olsun, diğer sponsorlarımız olsun, hepsi bu işe canı gönülden destek verdiler ve Rüzgar'ın başkenti biz bir etkinlik daha yapmış olduk. Söylediğim gibi biz Rüzgar'ın başkenti sloganı sürekli kullanıyoruz. Bu yelken, yani deniz sporlarında ilçemizin ana üssü yapmaya çalışıyoruz. Benim kültürümde rekabet kaliteyi arttırır. Biz diğer ilçelerde bu işi yapan diğer ilçelerdeki arkadaşlarla rekabet edip Foça'mıza bu şeyi kazandırmak istiyoruz. Derdimiz, gayemiz bu. Tabii bunda da en büyük paydaşlarımız tabii ki spor kulüplerimiz. Onlar sağ olsunlar bize destek oluyorlar. Tabii başta hep söylüyoruz Amiral Gemisi Mark Bonner Phokaia Beach Resort. O da her türlü bize desteğini veriyor. Ve bu tür güzel etkinlikler yapıyoruz. Bu sonuncu değil. Devamı gelecek inşallah daha 2024.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol. Buradan bütün bizi izleyen seyircilerimize haydi Foça diyoruz. Sloganımız bu. Herkesi Foça'ya bekliyoruz.
Peki. O zaman haydi Foça ediyoruz.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.